Ben Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde 1894'te dünyaya gelmişim.
Dost dost diye nicelerine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. 1894 yılında Sivas Şarkışla'nın Sivrialan köyünde şanssız bir hayata gözlerini açtı Veysel. İki kardeşi yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını yitirdi. Veysel'in gözleri ise aynı hastalık yüzünden görmez oldu. Bu talihsiz olayı kendisi şöyle anlatmıştı. Çiçeğe yatmadan evvel anam güzel bir entari dikmişti. Onu giyerek beni çok seven Muhsine kadına göstermeye gitmiştim. Beni sevdi. O gün çamurlu bir gündü. Eve dönerken ayağım kaydı ve düştüm. Bir daha kalkamadım. Çiçeğe yakalanmıştım. Çiçek zorlu geldi. Sol gözümde çiçek beyi çıktı. Sağ gözüme de solun zorundan olacak perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan. Veysel'in babası Karaca lakaplı bir çiftçiydi. Ve Veysel'in diğer çocuklarla oynamadığını görünce ona oyalanması için bir bağlama hediye etti. Veysel artık Aşık Veysel olma yolunda ilk adımını atmıştı. Vakit geldiğinde Birinci Dünya Savaşı başlamış ve seferberlik ilan edilmişti. Veysel'in kardeşi ve yakın arkadaşları cepheye gidince de bir başına kalmıştı. 40'lı yaşlarında kendi eserlerini söylemeye başladı. Yüreği vatan sevgisiyle çarpan Aşık Veysel, savaşa katılamadığı için duygularını şu şekilde dile getirdi. Ne yazık ki bana olmadı kısmet. Düşmanı denize dökerken millet, felek kırdı kolumu, vermedi nöbet. Kardeşlerinin seferberliğe gitmesi ve kendilerinin ölümünden sonra yalnız kalacağını düşünen ailesi Veysel'i Esma ile evlendirirler. Olumsuzlukların peşini bırakmadığı Ozan ilk önce yeni doğan erkek çocuğunu, daha sonraları ise anne ve babasını kaybeder. Karısının başka birisine kaçması sebebiyle 2 aylık kızıyla baş başa kalan Veysel daha sonra kızını da kaybetmiş ve dünyası başına yıkılmıştır. Aşık Veysel'in yolu Atatürk ile de kesişmişti. Aşık Veysel radyoda ilk defa türkü söyleyecekti. Ve onu radyoya çıkarmadan önce dinlemek isteyen Mesut Cemil Bey şöyle diyor. Adamlara baktım. Acaba bu ne söyleyecek dedim içimden. Çalın bir dinleyeyim dedim. Ve bu anıyı Aşık Veysel'in kendi cümlelerinden dinleyin. Çaldık evvela. Bir kerece baktı geçti. Ne ben bir şey sordum ne o bir şey söyledi. Kaşlarını çattı bunları çalınca. Akşam 8'de gelin dedi ve ağladı. Akşam saat 8'de vardık. Mikrofonun başına oturunca bize şu öğüdü verdi.
İyi söyleyin, sizi dünyanın her tarafı dinleyecek. Ben zannettim ki buradan Almanya'ya, Amerika'ya sesi duyurmak için bağırmak lazım. Alabildiğimi yüksek sesle söyledim. O şarkıyı bitirdikten sonra ikinciye gelince Mesut Cemil, hiç kendini üzme, en hafif de söylesen duyulur. Yalnız kelimeler açık olsun, öksürük falan etmeyin dedi. Neşriyatımızı bitirdikten sonra bir baktık ki deste deste çiçekleri masanın üzerine doldurdular. Mesut Bey, İstanbul halkı sizi çok sevdi dedi. Sonra biz oradan çıktık. Biz çıktıktan yarım saat sonra Atatürk telefon etmiş radyoya. Onlar kim ise bana gönderin demiş. O kör talih orada da yolumuzu kesti. Cevap vermişler. Çıktı, adreslerini bilmiyoruz. Sonra Atatürk polis müdüriyetine emir vermiş. Bunları bana bulacaksınız demiş. Saat 12'ye kadar polisler İstanbul'un her tarafında bizi aramışlar. Sabahleyin radyo evine gelince Mesut Cemil Bey, neredeydiniz yahu? Bir fırsat kaçırdık ki dedi. Neymiş dedik. Meseleyi bize anlattı. Ah ne yapalım, başka türlü çare nasıl bulunur diye sordum. Yaver Şükrü Bey'e bir mektup yazayım da gidin. Bakalım ne çıkar talih dedi. Mektubu aldık. Koynumuza koyduk. Sazımızı elimize aldık. Dolmabahçe Sarayı'na kadar Fındıklı tarafından geldik. Askerler bırakmadılar. Tramvay yahut Beşiktaş tarafındaki kapıya geldik. Polisler ne o nereye gidiyorsunuz diye bırakmak istemediler. Oradaki komiser bırakın bırakın akşam Atatürk 12'ye kadar onları arattı dedi. Ve bize yol verdiler. Sarayın alt katına kadar vardık. Orada sazları filan görünce ne var ne istiyorsunuz diye sordular. Yaver Şükrü Bey'i göreceğiz dedik. Haber verdiler. Şükrü Bey geldi. Mektubu verdik. Açtı okudu. Evet, akşam 12'ye kadar aradık ve bulunmadınız. Malum ya o bir keyif zamanıydı. Şimdi Atatürk'e söylemek icap etmez ve söyleyemem. Eğer öyle bir zamanda hatırlayacak olursa ben sizi yılanın deliğinde de olsanız bulurum dedi. Ve adresimizi aldı. Hala o geliş bu geliş. Kısmet olmadı. Hatta bazı gazetelere şöyle yazı verdim. Ben Atatürk'ü çok seviyorum ama herkes gerek şahsen gerek de fotoğraflarından Atatürk'ü görüyorlar. Ben ise bunların hepsinden mahrumum. Kulaklarımla sesini işitmeyi canı gönülden arzu ediyorum dedimse de kısmet olmadı.